Herkese iyi geceler. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Mecit Coşkun. Yeni bir Trabzonspor videosuyla karşınızdayım. Tabii ki Türkiye'de transfer dönemi sona eriyor. Artık son 24 saat şu videoyu ben çekerken geri sayım başlamış durumda. Trabzonspor'un gündemindeki en önemli futbolcu Gift Orban. Orban için son dakika gelişmeleri var. Yabancı basının Trabzonspor'la ilgili iddiaları var. Bunları sizlerle paylaşmak istiyorum. Tabii ki Trabzonspor pazar günü yeni teknik direktörü efsane ismi Şenol Güneş'le ilk maçına çıkacak. Hem de derbiye Beşiktaş'la. Tabii ki burada Trabzonspor'un hedefi 3 puan almak, aynı zamanda ilkleri yaşamak. Şu ana kadar ligde 2 maça çıkan ve henüz rakip fileleri sarsamayarak 2 beraberlikte 2 puanı bulunan Trabzonspor hem gol siftahı yapmak hem de ilk kez 3 puanla tanışmak istiyor. Şenol Güneş ve ekibi tam anlamıyla galibiyete kilitlenmiş durumda. Tabii ki pazar günü önemli bir derbi var. Şenol Güneş'in iyi başlamamız gerekiyor. İyi başlarsak gerisi daha kolay gelir. O nedenle her maça çıkacağı gibi Trabzonspor derbiye de 3 puan amacıyla, hedefiyle çıkacak. Dik ve agresif oynamaya çalışacağız diyerek mesajlarını vermişti. Dediğimiz gibi Trabzonspor Beşiktaş'ı mutlak yenmek istiyor. Ancak asıl şu anda kritik olan transfer döneminin bitmesine geri sayıma geçilmiş olması. Burada Trabzonspor Lyon'un 22 yaşındaki Nijeryalı forveti Gift Orban'ın peşinde. Yaklaşık bir haftadır süren transfer operasyonu yarın akşama kadar neticelenecek mi? Bordo Mavili taraftarların en merak ettiği konu şu. Konu bu. Burada tabii Foot Mercato'nun son dakika iddiasını sizlerle paylaşmak istiyorum. Foot Mercato, Trabzonspor'un Lyon'la ve Gift Orban'la her konuda anlaştığını öne süren bir habere imza attı. Burada Foot Mercato'nun ortaya attığı rakamlar gerçekten de şaşırtıcı. Trabzonspor'un Lyon'la 10 milyon euroluk bir satın alma opsiyonu konusunda anlaştığını öne sürüyor. Bu gerçekten Trabzonspor için tarihi bir rekor anlamına gelir. Biz haftalardır, hatta aylardır Onuachu'ya teklif edilen 7,5-8 milyon euroluk bir rakamın eğer kabul edilmesi halinde Trabzonspor'un şu ana kadar bir futbolcu ödediği en çok, en yüksek bonservis olacağını söylerken bu rakam 10 milyon euroya yükselmiş durumda. Foot Mercato bu iddiayı ortaya attı. Tabii ki burada Başkan Ertuğrul Doğan'ın TV1 Spor'da yaptığı açıklamaların sinyallerini de görebiliyoruz. Ne demişti Başkan Ertuğrul Doğan? Paul Onuachu eğer 20-22 yaşlarında olsaydı kendisine 15 milyon euro Bir şekilde bulur öderdik Southampton'a, daha doğrusu Onuachu için. Ancak Onuachu 30 yaşında, muhtemelen bir kulübe satılmayacak artık. Son transferi olacak. Bu nedenle 30 yaşındaki bir futbolcuya Trabzonspor'un 15 milyon euro vermesi söz konusu değil. Genç yaşta olsaydı bir şekilde bu parayı öderdik. Çünkü ileride büyük paralara satma ihtimali vardı. Bir beklenti oluşturabilirdik. Ancak Onuachu'da bu iş söz konusu değil demişti. Başkanın bu sözlerinin sonrası Foot Mercato'nun bu haberi daha da anlamlı hale gelmeye başlıyor. Çünkü Onuachu'ya evet 15 milyon euro verilmez demişti başkan. 20-22 yaş vurgusu yapmıştı. Gift Orban da tam bu vurguya, tam bu tarife uyan bir futbolcu. 22 yaşında. O da Nijeryalı. O da tam anlamıyla ileride büyük paralara satılabilecek son derece etkili bir futbolcu. Gift Orban'ı biraz tanıyalım. Gift Orban aslında Başakşehir'le oynanan maçta 205 saniye gibi kısa bir sürede hat-trick yaparak, yani Başakşehir'in filelerini 3 kez sarsarak kendisini tüm Türkiye'ye tanıtan bir futbolcu. 2021 yılında Afrika'da bir sokak turnuvasında iki Norveçli tarafından keşfedilen, hatta vize problemi sebebiyle çok uzun süre ülkesinden çıkamayan, ancak daha sonra kariyer patlaması yapacağı, merdivenleri hızla çıkacağı Norveç'in Stabæk takımına transfer olan bir isim Gift Orban. Ders alınması gereken bir kariyeri var aslında. Füze gibi yükselmiş. Gift Orban'ı nasıl tanırız? Gift Orban bir kere gittiği her ülkede kısa sürede uyum sağlayan, önemli işlere imza atan bir karakter, bir futbolcu. Santfor olarak forma giydiği ilk maçında 2 gol 1 asist yaparak Norveç'te kısa sürede dikkat çekiyor. Toplamda da 5 maç sonucunda 7 gole ulaşınca tüm oklar üzerine çevriliyor. Sezona 22 maçta tamamlıyor Stabæk'te ve bu periyotta 16 gol 7 asist yaptıktan sonra tabii ki büyük takımların ilgisini çekmeye başlıyor. 4.6 milyon euroya bu performans sonrası Belçika'nın Gent takımına transfer oluyor. Asıl patlama yaptığı, fırtınalar kopardığı Gent takımına. Belçika'da uyum sorunu yine yaşamadı. Dediğimiz gibi hiçbir kulüpte yaşamıyor. İlk sezonunu 22 maçta 20 gol 2 asistle tamamlayınca yine büyük bir patlamanın devamı olarak 2023 Ocak ayında Fransız devi Olympique Lyon'a 14 milyon euroya transfer ediyor. Doğal olarak Olympique Lyon 14 milyon euro ödediği bu genç futbolcuyu çok da ucuza vermek istemeyecektir. Buradaki 10 milyon euro mantıklı bir rakam olarak gözüküyor. Trabzonspor'un son yıllardaki transferlerine baktığımızda hep uzun vadeye yayılmış ödemeler görüyoruz. Muhtemelen bu para da bu şekilde teklif edilmiştir. Foot Mercato 10 milyon euroya kulüplerin el sıkıştığını, Gift Orban'ın da zaten Trabzonspor'a evet dediğini öne sürüyor. Bakacağız. Tabii ki zaman çok azaldı. Yarın akşam saat 24'ü gösterdiğinde saatler bu transferin olup olmadığını göreceğiz. Ancak bu sezon gözden çıkarıldığı için çok fazla süre alamıyor Gift Orban. Takımı yenikken, Lyon yenikken Strasbourg maçında girdi ve 2 gol atarak takımının 3-2 galip gelmesini sağladı. Gerçekten de Gift Orban transferi gerçekleşirse Trabzonspor için çok çok önemli bir takviye olur. Tam bir Nijeryalı Kara Boğa diyebileceğimiz son derece hızlı, açık alanda tutulması mümkün olmayan, dar alanda estetik klas çalımlarıyla rakipleri çaresiz bırakan bir isim Gift Orban. Son derece yetenekli, son derece oyun anlayışı olan, dediğimiz gibi sadece sırtı dönük bir şekilde forma giyemeyen, yani o da görev yapamazsa daha iyi olur diyeceğimiz, yani orada eksik kalıyor. Sağ kanata koy oynasın, sola koy oynasın, forvet oynasın, forvet arkası oynasın. Yani hücumun her noktasında başarılı bir şekilde görev yapabilen, önü çok açık ki Lyon'a gittiğinde piyasa değeri 20 milyon euroya çıkmıştı. Şu anda 15 milyon euro olarak gözüküyor piyasa değeri. Şenol Güneş'in çok seveceği, taraftarın bağrına basacağı son derece efektif, etkili bir isimden bahsediyoruz. Dediğimiz gibi tam anlamıyla bir hız motoru. Orta sahaya gelip top almayı, top dağıtmayı sever. Arkadaşlarına yardım eder. Yani hem gol atar, attırır. Genk'te toplamda 52 maçta 32 gol atıp 2 asist yapmış. Stabaek'te 24 maçta 19 gol, 7 asisti var. Lyon'da toplamda 17 maçta oynuyor ve 5 golü var şu ana kadar. Bu şekilde 17 Temmuz 2002 tarihli olan bu futbolcu için Trabzonspor'un en büyük sorunu ne peki? Tabii ki yabancı kontenjanı. Burada Enis Bardi'nin Hatayspor'a gitme ihtimali vardı. Ancak Makedon 10 numara bu akşam yapılan idmanda Şenol Güneş'le görüştü bir süre ve muhtemelen takımda kalmış gibi duruyor. 10 milyon euroyu Lyon kabul etse de ki bunun muhtemelen zaten bir de kiralama, yani kiralık olarak gelecek ilk sezon satın alma opsiyonu 10 milyon euro. Doğal olarak maliyet biraz daha fazla. Hadi bunları da Lyon kabul etmiş olsa Trabzonspor'un Gift Orban'a yarın imza attırması için mutlaka bir futbolcuyla yollarını ayırması gerekiyor. Burada Lundstram için Enis Bardi artık olmadı. Bunu bir kenara koyalım. Takımda kalmış gibi gözüküyor bu akşam Şenol Güneş'le görüştükten sonra. Peki kim gidebilir? İlk aday Lundstram gözüküyor. Glasgow Rangers'tan bedavaya alınan, yani bonservis ödenmeden alınan İngiliz orta sahanın Arap kulüpleriyle görüşme halinde olduğu, yani ikna edildiği ayrılması için takım bulabilmesi halinde Gift Orban'a hızla imza attırılacağı belirtiliyor. Bu sabah saatlerinde de söylemiştik. Trabzonspor Gift Orban transferinde tam anlamıyla zamanla yarışıyor. Enis Bardi Hatayspor işi olmadı. Artık Lundstram'ın ayrılmasını bekliyoruz. Yönetimin ayrılması için Lundstram'ı ikna ettiğine yönelik haberler var. Gelişmeleri hep beraber takip edeceğiz. Ancak Gift Orban tarihi bir rekorla Trabzonspor'a eğer olursa bu iş imza atmış olacak. Gift Orban'ın alınması son derece önemli. Muhammed Çem'le beraber belki de, yani burada tabii ki kiralık gelen Banza'dan bahsetmeyeyim. Tam anlamıyla bir kasırga forvet. Bunu da zaten göreceğiz hep beraber. En önemli takviyelerden birisi olabilir. Gift Orban yarışı sürüyor. Videomuzu sabırla sonuna kadar izleyen herkese teşekkür ediyorum. Lütfen kanalımıza abone olmayı, bizleri takip etmeyi ve en önemlisi de videoların altına yorumlarınızı yazmayı ihmal etmeyin. Görüşmek üzere, herkese iyi geceler.